Bir kişinin çizgili kas hücresine izotop karbonlu glikoz molekülleri verilmiştir. Bu kişide spordan sonra işaretli karbon atomuna moleküllerinden hangilerinde rastlanır? Sevgili arkadaşlar, çizgili kaslara glikoz verildiğinde bu glikoz ya dönüşüm tepkimelerinde kullanılır ya da enerji üretiminde kullanılır. Çizgili kaslarda glikozdan yağ asidi, gliserol ve glikojen meydana gelir. Fakat temel amino asit meydana gelmez. Bundan dolayı yapısındaki işaretli karbon temel amino asitlerin yapısına katılmaz. Bu molekül aynı zamanda çizgili kaslarda ekranda görülen reaksiyonlarda kullanılır ve tepkimeler sonucunda oluşan karbondioksit ve laktik asitlerin yapısında işaretli karbona rastlanır. Oluşan bu laktik asit dinlenme durumunda karaciğere giderek pürüvik asit oluşturur. Pürüvik asitten glikoz meydana gelir ve böylece bu kişinin karaciğerinde oluşan glikozun yapısında bu karbona rastlamamız mümkündür. Bundan dolayı sorumuzun cevabı E olmalıdır.